İyi akşamlar sayın izleyen. Bugün 4 Temmuz 2023 Salı, saat 21 piyasadaki finans verilerinin anlık olarak teknik analizlerini inceleyelim. Anlık kur bilgilerini incelediğimizde, ons için, rısı, 44.18 süper trend, Eksi 1 ema, 1925.44 EMA 200, 1921.46 gram altın için. Rısı. 42.20 Supertrend. Eksi 1 EMA. 1608.72 EMA 200, 1595 dolar 44 sent için. Rısı. 44.05 Supertrend. Eksi 1 EMA. 25.99 EMA 200, 25.83 Euro için. Rısı, 45.47 Supertrend. 1 EMA, 28.33 EMA 200, 28.16 Sterlin için. Rısı, 51.63 Supertrend. Eksi 1 EMA, 33.12 EMA 200, 32.82 Çeyrek Altın için. Rsi 42.20 süper trend. 1 EMA. 2658.35 EMA 200. 2636.41 gümüş için. Rısı. 42.02 süper trend. 1 EMA. 19.21 EMA 200. 19.01 platin için. Rısı. 47.19 Supertrend eksi 1 ema. 770.56 EMA 200, 764.85 anlık borsa bilgilerini incelediğimizde. Hu 100.is için. RSI. 68.33 EMA. 6020.61 Fibonacci. 1 Hu 030.is için. RSI. 64.74 EMA. 6682.54 Fibonacci. Bir zazın IS için. RSI. 66.31 EMA. 9544.49 Fibonacci. Bir yurus eşittir X için. RSI. 44.23 EMA. 1.09 Fibonacci. 2BZ eşittir F için. RSI. 67.49 EMA, 76.01 Fibonacci, 5 artan borsa verilerinde, Sek FK, Aresay, 79.17 EMA, 12.62 Fibonacci, 1 Ray SG, Aresay, 87.39 EMA, 27.77 Fibonacci, 1 Barma, Aresay. 89.78ema 14.54 fibonacci 4isfas aressay 86.45ema 12.14 fibonacci 1krgyo aressay 81.70ema 21.90 fibonacci 1adel aressay 82.21ema 208.04 Fibonacci. 1 Bir Bırmın. Aresay. 74.38 Ema. 2.40 Fibonacci. 1 San TK. Aresay. 85.15 Ema. 52.52 .52 Fibonacci. 1 Orma. Aresay. 86.42 Ema. 62.00 Fibonacci. 1 Ahol. Aresay. 83.29 EMA. 115.72 Fibonacci. Bir azalan borsa verilerinde. Araz. Aresay. 15.71 EMA. 50.24 Fibonacci. 5 ATSYH. Aresay. 38.11 EMA. 57.00 Fibonacci. 5 Garfa. Aresay. 43.63ema 39.97 fibonacci 1GRNYO Aressa 43.42ema 7.06 fibonacci 2SCOM Aressa 26.74ema 28.55 fibonacci 4IZNV Aressa 35.97ema 26.74 Fibonacci. 2 Burva. Aresay. 41.81 Ema. 62.06 Fibonacci. 3 MRGYO. Aresay. 46.28 Ema. 6.20 Fibonacci. 1 Kozmo. Aresay. 46.23 Ema. 89.86 Fibonacci. 4 link Ares 40.04 EMA 53.76 Fibonacci Bir anlık dijital paraların verilerini incelediğimizde artan dijital para verilerinde A ve 64.10 EMA 2040.14 Fibonacci 1 APTTRY Ares 44.41 EMA 207.96 Fibonacci, 4 Soltri, RSI, 53.05 EMA, 512.69 Fibonacci, 1 Storjtray, RSI, 84.84 EMA, .84 11.74 Fibonacci, 1 CRVTRY, RSI, 65.35 EMA. 21.33 Fibonacci, 1 T.R.Y. Aresay, 47.38ema, 108.67 Fibonacci, 4 C.V.C.T.R.Y. Aresay, 82.50ema, 2.28 Fibonacci, 2bnttry, Aresay, 47.66ema. 10.66 Fibonacci. 2 LRCTRY. Aresay. 50.82 EMA. 6.50 Fibonacci. 4 GLMTRY. Aresay. 58.55 EMA. 5.04 Fibonacci. 3 Batri. Aresay. 53.82 EMA. 5.38 Fibonacci. 3-USD-CTRY. Aresay. 50.75 EMA. 26.26 Fibonacci. 1-Erptiray. Aresay. 55.20 EMA. 12.81 Fibonacci. 1-Pilatri. Aresay. 62.48 EMA. 4.24 Fibonacci. 4-USD-TTRY. Aresay. 58.68 EMA. 26.34 Fibonacci. 1 CT Sitri. RSI. 54.77 EMA. 4.21 Fibonacci. 4 Logitri. RSI. 55.18 EMA. 1.84 Fibonacci. 2 ANKRTRY. RSI. 67.73 EMA. 0.64 Fibonacci, 4 Ocean Tree, RSI, 53.78 EMA, 8.84 Fibonacci, 1 OGNTRY, RSI, 46.35 EMA, 2.22 Fibonacci, 1 Türk Stray, RSI, 52.51 EMA, 2.04 Fibonacci, 1 Shibturi, RSI 54.03 EMA 0.00 Fibonacci 4 azalan dijital para verilerinde Masktiri RSI 45.07 EMA 93.65 Fibonacci 3 Stextray RSI 34.00 EMA 18.55 Fibonacci 2 Filtri RSI 45.41 EMA, 121.21 Fibonacci, 4 Blur Tree, RSI, 40.54 EMA, 9.27 Fibonacci, 4 Flow Tree, RSI, 30.88 EMA, 17.15 Fibonacci, 4. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.